Oynuyoruz bugün.
Ben burada yaşadım.
Karma.
Tek kişi miyim? İsyan yapacağım. 8 yaşında 3. sınıfa gelen çocuklar burada olsun lütfen. Arkadaşsız kalıyorum ha.
Hadi bak lan. Hadi bak, hadi bak. Hadi bak.
Göremiyorum. Gözümü açmak istemiyorum.
Ben de yapacağım. Ben de alacağım.
Ne alacaksın sakız? Buradayım, buradayım. <laughs> Yakaladım.
Al bana.
Açmadım ha tamam.
Al banana. Banana ya.
Bir muz hastasıyım ben, biliyor musun?
Banana al.
Bayılıyorum muza. Gerçekten bayılıyorum. Verseler 100 tane muz yerim.
Arda abi bak.
Al muç. Ye. Ye.
3, 5, 7, 10.
Arda.
Biberon.
Dur abi, Arda abi benim üstüme geliyor. 2 dakika dur. Hoş hoş.
Banana böyle koyarım.
Ben ağzından verdim.
Al bana.
Hoş.
Al. Al banana ye. Al banana ye. Ye bananayı.
<laughs>
Arda abi git.
Yedin mi? Bakıyorsun yanına
Arda abi gel gel bana.
Ama şu an ne yapayım? Oyun böyle.
Ya ayağım bak. Ne istedin?
Geliyorum, geliyorum.
Ben bulacağım. Allah.
Yarım kalırdım ben. O şarkıyı çok seviyorum.
Arda bak, Arda bak. Evet, Arda, Arda elim burada, elim burada. Ali oynuyor mu?
Oynuyorum.
Yarım kalırdım
Komşuna vurdum Arda abi.
ya. Ya gelmeseydin.
Yok o ben duvara kalkacağım.
Arda abi yakalandı, yakalanmadım.
Acaba kamerayı başkası tutsa olur mu?
Hayır. Arda abi. Arda abi tamam meşgulüm.
Duvara çarptı.
Arda sen çekme. Arda. Çekme Arda, sen bana ver. Bana ver.
Ha sen tam Ali'ye vereyim.
Arda bak.
Ben Ali'ye dün görüyorum.
Ali'ye bana ver. Ali'ye ben bir yere koyayım.
Ali'ye.
Adam yürüdü sana. Ama gözünü kapat. Gözünü kapat. Dur ben buradayım.
Buradayım.
<laughs> Adam çok like atmışsınız.
Tamam.
Umnilak ben dedim ve
Ama vurmayın birbirinize. Bir dakika Ali'ye oyun burada. Tam birbirinize vurmadan hadi.
Arkadaşlar çok yaptım.
Tamam yapma sen de. İstemeden olmuş.
Geleyim mi?
Esma! Esma telefonu!
Çık çık.
Ya Zeynep düşüyor.
Esma!
Ayağım sıkıştı.
Esma! Al. Telefon sende la.
Hadi abi gel gel oyna.
Al.
Sonra zorunda oynayalım istiyor musun?
Şu an çıkacak halim yok. Güzel.
Ne?
Evvela
Al.
Tamam.
Dur.